Ordan Burdan kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu hafta A101 marketlere gelmesi planlanan aktüel ürünleri sizler için tek tek ve net resimlerle hazırladım. Katalogda çok güzel ürünler var. Kataloğa geçmeden önce hepinizden ufak bir ricam var arkadaşlar. Mutlaka videoya beğeni atıp kanalımıza abone olup videoyu arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın ve gelmesini istediğiniz ürünleri de yorum olarak videonun altına mutlaka mutlaka yazın arkadaşlar. Kataloğa başlıyoruz. Emaye sos tavası 16 santimetrelik bir ürün, 150 liralık fiyatı var. Lav markasından desenli bardak çeşitleri geliyor. Adet fiyatı 23 lira. Borosilikat demlik geliyor. 1 litre kapasiteli metal süzgeçli bir ürün, 220 liralık fiyatı var. Evcil hayvan su çeşmesi geliyor arkadaşlar. 500 liralık fiyatı var bu ürünün. Kiwi markasından elektrikli üfleme makinesi 500 liralık fiyatı olacak. Kazıklı bahçe fiskiyesi Kiwi markasından geliyor. 2 yıl garantili bir ürün, 55 liralık fiyatı var. Cem'den kapaklı balık ve gözleme tavası 30 cm arkadaşlar, bu ürünün çapı 250 liralık fiyatı var. Mak termos geliyor. Farklı renk seçenekleri mevcut bu ürünün, 380 mililitre kapasiteli, fiyatı 250 lira olacak. Erkek eşofman altı medium large x large bedenlerde farklı renk seçenekleri mevcut. 240 liralık fiyatı var. Kiwi'den evcil hayvan su şişesi 300 mililitre su haznesi mevcut. 80 liralık fiyatı var. Cem markasından ezme derin tencere 24 cm ve yine Cem markasından ezme basık tencere 26 cm ebatında 350 liralık adet fiyatı olacak bu ürünlerin. Motivasyon matarası ikili olarak geliyor arkadaşlar. Fiyatı 200 lira. Işıklı scooter geliyor. Farklı renk seçenekleri mevcut. Fiyatı 450 lira. Erkek yarım fermuarlı polar medium large x large bedenlerde 150 liralık fiyatı var. Sızdırmaz cam yağdanlık 550 cc'lik bu ürün 25 liralık fiyatı var. Pierre Cardin akıllı baskül 2 yıl garantili 350 liralık fiyatı olacak. Sunny çelik su ısıtıcı 1500 watt gücünde 1.7 litre kapasiteli 2 yıl garantili 360 lira fiyatı. Tek kişilik baza başlık seti 90'a 190 cm ebatlarında, kurulum dahil değil arkadaşlar bu ürüne. Demonte olarak servis ediliyor. 30 iş gününde ücretsiz teslimatı mevcut. Fiyatı 3750 lira. Takım çantası geliyor arkadaşlar. Fiyatı 90 lira.
Bayan kısa tight small medium large x large bedenlerde fiyatı 80 lira olacak. Kiwi markasından ışıklı plastik kedi top oyuncağı üçlü bir ürün 55 liralık fiyatı var. Dijital baskılı kadife kaymaz saçaklı salon halısı 6 metrekare, farklı renk ve desen seçenekleri mevcut, yıkanabilir bir ürün, fiyatı 1000 lira olacak. Comfort Alez yastık kılıfı 50'ye 70 cm ebatlarında beyaz renk 90 liralık fiyatı var bu ürünün. Metaltex karma kek kalıbı arkadaşlar 26 cm, 30 cm baton ve 30 cm'de yine tart kalıbı olarak geliyor. 100 liralık adet fiyatı olacak. Üçlü süzgeç seti geliyor. 22, 17 ve 12 cm ebatlarında üçlü set fiyatı 140 lira. Pamuklu tek kişilik battaniye 200 lira olacak fiyatı. Pamuklu çift kişilik battaniye 240 liralık fiyatı var. Her iki ürünün de farklı renk ve desen seçenekleri mevcut. Borosilikat French Press ve kupa seti 400 ml borosilikat French Press, 280 ml de borosilikat cam kupası mevcut arkadaşlar. Ahşap altlığı da var bu ürünün, 130 liralık fiyatı olacak. Aprilla'dan erkek bakım seti 7 aksesuarlı ve seyahat çantası da ürüne dahil arkadaşlar. 2 yıl garantili 440 liralık fiyatı var. Yastık kılıfı ikili bir ürün 50'ye 70 cm ebatlarında farklı renk ve desen seçenekleri mevcut. Adet fiyatı 50 lira. Kiwi salınımlı yağmurlama sistemli bahçe fiskiyesi 250 lira fiyatı var. Buya fileli çalışma koltuğu geliyor arkadaşlar. 2100 liralık fiyatı var bu ürünün. Pamuklu televizyon battaniyesi farklı renk ve desen seçenekleri mevcut. Adet fiyatı 130 lira. Velsoft dolgulu kırlent 45'e 45 cm, farklı renk ve desen seçenekleri mevcut. 90 liralık fiyatı var. Aprilla şarjlı profesyonel saç sakal kesme makinesi 2 yıl garantili 550 liralık fiyatı var. Seramik kase ve kayık tabak çeşitleri geliyor arkadaşlar. Her birinin adet fiyatı 15 lira olacak. Pirana markasından gaming klavye 2 yıl garantili bir ürün 250 liralık fiyatı olacak. Cam süt taşırmaz geliyor, 25 liralık fiyatı var. Kiwi çay makinesi 304 kalite paslanmaz çelik bir ürün 2 yıl garantili 900 lira fiyatı. Tek kişilik lastikli penye çarşaf 100'e 200 cm ebatlarında %100 pamuk bir ürün, farklı renk seçenekleri mevcut, 100 liralık adet fiyatı var. Kesme tahtası farklı renkleri mevcut bu ürünün 20 liralık adet fiyatı var. Paşabahçe borcam çeyiz seti tam 5 parçalık bir ürün arkadaşlar, fiyatı 380 lira. Pirana markasından ambiyans ışık geliyor arkadaşlar, kumandalı bir ürün 300 liralık fiyatı var.
Erkek sporcu kısa şort medium large X large bedenlerde adet fiyatı 100 lira. Pratik basmalı rondo 700 ml kapasiteli kaydırmaz alt tabanı da mevcut, 150 liralık fiyatı olacak. Oyuncak mini karakterler geliyor, adet fiyatı 45 lira. Kiwi markasından tüy alma cihazı 2 yıl garantili bir ürün, 1600 liralık fiyatı var. Borosilikat kupa renkli kulplu ürünler geliyor arkadaşlar. 350 ml kapasiteli bu ürünler. Eksi 50 santigrat dereceden artı 300 santigrat dereceye kadar sıcaklığa dayanıklı borosilikat cam ürünler arkadaşlar. Çok şık ve güzel ürünler. Adet fiyatı 50 lira olacak. Xiaomi V5 Pro robot süpürge geliyor arkadaşlar. 2 yıl garantili bir ürün, 8000 lira olacak bu ürünün fiyatı. Arzu markasından saç kurutma makinesi 4 yıl garantili 2300 watt gücünde tek renk olarak geliyor. Siyah arkadaşlar, 550 liralık fiyatı var. Çift kişilik lastikli çarşaf 160'a 200 cm ebatlarında farklı renk ve desen seçenekleri mevcut. Fiyatı 130 lira. Cam sunum kasesi geliyor. 90 liralık fiyatı var bu ürünün. Renkli cam kase çeşitleri geliyor arkadaşlar. Her bir ürünün adet fiyatı 15 lira. Yastık kılıfı ikili 50'ye 70 cm ebatlarında toz pembe renginde 100 liralık ikili fiyatı olacak. Kiwi markasından bahçe sulama başlığı seti geliyor. 78 liralık fiyatı var bu ürünün. Ayaklı tatlı kasesi farklı renkleri mevcut. Adet fiyatı 35 lira. Homent'ten tost makinesi geliyor arkadaşlar. Döküm plakaları mevcut bu ürünün, 1600 liralık fiyatı olacak. Ayaklı cam meyvelik 19 cm arkadaşlar, 100 liralık fiyatı var. Pierre Cardin kıl temizleme makinesi 2 yıl garantili, fiyatı 80 lira olacak. 26 jant bisiklet 21 vitesli 2 yıl garantili 3000 liralık fiyatı olacak. Kiwi'den kedi oyuncak tüneli 2 toplu bir ürün, 80 liralık fiyatı olacak. Çanlı peluş kedi oyuncağı 50 cm uzunluğunda 45 lira. Egzersiz bantlı trambolin geliyor, 1000 liralık fiyatı olacak bu ürünün. Kahve tepsisi 25 liralık fiyatı olacak. Farklı desen ve renkleri mevcut. Borosilikat kaşıklı baharatlık seti ikili bir ürün. Bambu kapaklı ve bambu altlıklı 100 liralık fiyatı var.
French press geliyor, 80 liralık fiyatı var bu ürünün. Paşabahçe markasından ikili tatlı kasesi seti fiyatı 40 lira olacak. Kiwi'den 3 kollu döner fiskiye gelecek arkadaşlar, 180 liralık fiyatı var. Kiwi'den şarjlı su pompası 2 yıl garantili 120 liralık fiyatı var. Erkek eşofman altı medium large x large bedenlerde 200 liralık fiyatı var. Rock'tan meyve ve sebze bıçağı geliyor üçlü set olarak 30 liralık fiyatı olacak. Bambu tabaklı çift cidarlı borosilikat bardak 200 ml kapasiteli 100 liralık fiyatı var. Sinbo çelik elektrikli cezve 2 yıl garantili bir ürün, 300 liralık fiyatı var. Kiwi markasından kahve ve baharat öğütücü 2 yıl garantili bir ürün, 500 liralık da fiyatı var. Pierre Cardin erkek bakım seti 2 yıl garantili bir ürün, 550 lira fiyatı. Taç markasından Bella döküm tava 26 cm ebatında 350 lira fiyatı. Spor eldiveni geliyor, 90 lira fiyatı. Kiwi markasından bahçe sulama tabancası seti 140 liralık fiyatı var arkadaşlar bu ürünün. Cam saklama kabı farklı kapak renk seçenekleri mevcut. Adet fiyatı 20 lira. Kiwi markasından çay makinesi 2 yıl garantili bir ürün, 600 liralık fiyatı olacak. Paşabahçe tereyağlık 50 liralık fiyatı olacak. Borosilikat süt kupası farklı desenleri mevcut arkadaşlar. Adet fiyatı 25 lira. Ve bir kataloğun daha sonuna geldik arkadaşlar. Katalogda çok güzel ürünler vardı. Umarım sizler de ürünleri beğenmişsinizdir. Yorum olarak aşağıya yazarsanız çok sevinirim. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki katalogda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.